Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Size garip bir şey göstereceğim. Map'in çok çok hatta direkt dışına çıkmayı göstereceğim. Arkadaşlar bir saniye. Bakın arkadaşlar. Böyle bir kod yazarsanız, bir saniye çok fazla geldi. Yeter herhalde bu kadar. Bakın arkadaşlar, map'in dışındayız şu an. Şöyle fake atabiliriz aslında ama girince bir daha çıkamıyoruz. Yani ok falan da geçmez herhalde yani. Bir deneyelim bakalım. Oklar geçiyor aslında arkadaşlar ya. Aynen geçiyor. Harbi geçiyor yani. Map'in sonunu görmüş oldunuz yani. Arkadaşlar, bu kodu ben aşağıya yazarım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.